Merhabalar arkadaşlar. Netflix'in yeni fantastik dizisi Gölge ve Kemik'ten ilk fragman yayınlandı. Gölge ve Kemik 23 Nisan'da tüm dünya ile aynı anda sadece Netflix'e yayınlanacak. Yeni yapım olan Gölge ve Kemik dizisinin oyuncu kadrosu geçtiğimiz ay açıklandı. Dizi Amerikan yazar Leigh Bardugo'nun Grisha üçlemesinden ekrana uyarlanıyor. Gölge ve Kemik bu üçlemenin ilk kitabıdır. Dizi birer saatlik 8 bölümden oluşuyor. Dizinin yapımcısı ve yönetmeni Eric Heisser'dır. Daha önce Elm Sokağında Kabus, Son Durak 5, Bird Box ve 2020'nin merakla beklenen Bloodshot gibi yapımlarının senaristliğini üstlenmişti. Dizinin konusuna gelecek olursak, yetim bir asker olan Alina Starkov'un savaş mağlubu ülkesini kurtarabilecek özel bir gücü keşfetmesiyle başlıyor. Karanlıklar diyarındaki tehdidin büyümesiyle Alina, Grisha isimli seçkin bir büyülü asker ordusuna katılıp bildiği her şeyden uzaklaşır. Gücünü geliştirmek için mücadele verdiği sırada müttefiklerin ve düşmanların bir olabileceğini ve dünyadaki hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını anlar. Karizmatik suçlulardan oluşan tehlikeli bir grubun da oyuna dahil olması, hayatta kalmak için sihirden çok daha fazlasını gerektirdiğini öğretecek. Bu tarz içeriklerden haberdar olmanız için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler dileriz.